Dev gibi iskorpitten sonra bizim kuzey nerede?
Hazırım.
Kepçen nerede?
Kepçe kenarda abi.
Çek hocamı çek. Hocam bugün şova kalktı be.
Kürşat abi sallama. Çekiyoruz.
Hocam bugün şova kalktı. Sağlı sollu balıklar yiyor.
Ama hareketin aynısını Hüseyin'e yaptım. Al sen bunu dedim.
Hop buradan bir kırlangıç geldi. Küçük o çöp. Sen çek, çek onu al. Çöp o. O çöp.
Of bu ne?
Of of of. Gelmiyordu. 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 Oha. Oha. Kalama alıyor. Hocam bu ne?
Vallahi ne olduğunu anlamadım abi.
Hocam bu devasa bir kırlangıca benziyor. Ben sana söyleyeyim. Edep ben miyim bilmiyorum. <laughs> Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. İki Aralık sabah.
Yüz binlik olduk.
Her gelişimizde yüz binlik oluyor.
Gelmiyor ki.
Gelmiyor ki, deli dehşet ama kalama alsın iyidir. Yoksa hayvan çok büyük. Çekemezsin öyle yeri.
Emre.
Hadi bakalım hocam.
At abi bunu.
Şey sana vereyim, ben yoruldum.
Yok abi çekeceksin.
Yoruldum lan.
Ya, ya dinlene dinlene çek. Keyif yap hocam. Yakalamışsın paşayı. Keyfini çıkart. Hay maşallah be. Hey maşallah be. Saramıyordu, saramıyordu.
Vallahi saramadım. Emre al sen
Bir
Oo gidiyor hatta.
al.
sağa bir sola.
Oraya doğru gidiyor.
Kaptan al hocayı al.
Yemin ediyorum bak nerelere nerelere.
Kaptan.
Oo bir dakika.
Kaptan vallahi yoruldu.
Ne bu?
Hocam devasa. Oo çift geliyor, çift çift. Çift çift.
Oha iki tane geliyor.
Oha getir hocam.
Çok güzel. Gel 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 süzül yavrum.
Karılar çek gel. Gel hocam gel.
Gel gel gel. Bir tanesi tamam. İkinci de gelsin. Karı koca karı koca karı koca.
Gel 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 gel. Çek çek çek. Oo!
Wow!
Oho!
Hocam ne yaptın?
Yeah!
Ne yaptım ben?
Oh!
<laughs>
Çift kırlangıç. <laughs> Ver ver.
Vay be!
Gel hocam gel, poz verelim gel.
Verelim.
Eyvallah vallahi yemin ederim hocam şuna bak.
<laughs> Bu nasıl oldu ya? <laughs>
<laughs>